Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kömbe yapıyoruz Yağmur'la birlikte. Evet, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket 250 gramlık margarin kullandık ve bir tane de yumurta. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya, 1 tatlı kaşığı da mahlep koyduk. Evet, 7 çeşit baharat. Baharatçımızı söyledik. Bizler için kömbe baharat hazırladı. Evet, Hatay'dan geldi baharatımız da. Ve aldığı kadar un ilave ettik. Azar azar koyduk unumuzu. Birden koyarsak katılaşır ve zorlanırız. O yüzden azar azar koyup yumuşak bir hamur yaptık. Evet, Hatay'a ait bir kömbe ve bayramlarda çok yapılırmış. Her evde olmazsa olmazmış. Yağmur arkadaşım öyle anlattı. Ve Yağmur arkadaşım ellerinden kömbe tarifi. Öncelikle küçük bir çukur açıp oraya bir tatlı kaşığı ceviz koyuyoruz ve kapatıp sonra susamı batırıp sonra kömbe kalıbında çıkarıyoruz. Evet, videomun altında bütün malzemeler sıralıdır. Muhakkak oradan da bakabilirsiniz. İnanın çok zevkli yapması da o kadar lezzetli ki sizler için çektim. Muhakkak sizlerin de denemesi isterim. Evet, iyi bayramlar arkadaşlar. Muhakkak videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açalım.
Evet, şimdi yuvarlak kömbe kalıbında denedik. Şekilleriyle gözleri doyuruyor. Evet, fırına gitmek için hazırlandılar. Alt üstü pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun.